Şuradan gidelim.
Gidelim.
Ne oluyor lan?
Ekmeği nereden alacağım?
Alırım ben ya.
Ben de geleyim diyecek.
Gel.
Geleyim.
Kaçta sporun?
Ya yedide orada oluruz diye şey yaptım. Ha, Emrah abim arıyor aslında.
Tamam. Saat kaç şu anda?
Altı buçuk.
Tamam, o elli kilo oluruz.
Alo.
Alo.
Efendim abi.
Alo.
Bir dakika. Direkt oraya bağlı.
Hmm.
Alo efendim abi. İyi, salona gidiyorum spora da. Aha. Hayırdır? Ha. Hmm. Tamam. Esra evde, o da çalışıyor. Tamam. Görüşürüz.
Ne olmuş?
Teyzem kombiyi yakamamış da onu dedi.
Ha. Beni arıyorlar.
Seni sıfır küsürler arıyor.
Ha, boş ver. Oğlum bu kaç kere o numara bana ya? Biraz kemeri takalım da. Ha, orada kamera var ya. Kamera gece gündüz çekiyor biliyorsun değil mi?
Çeksin de beni zaten göremez şu an.
Ha. Neyse.
Akma'da bir şey alacağımız var mı?
Akmar'da yok.
İyi, tamam. Yukarı çıkalım. Kapıda araba geliyor lan buradan.
Hmm.
İçebilir miyim?
Geç. Serbest geç.
Ay ay. Ay midem. Ha şimdi bak. Ha bir burada yak ha. Yani o dolmuşun orada durması, yolcu alması, indirmesi tam bir rezalet. Eşşoğlu eşek, eşşoğlu eşek. Şurada duralım. Çantayı bırak arabayı.
Bırakacağım.
Hadi bismillahirrahmanirrahim. Şimdi senin spora başlıyorsun.
Evet.
Evet. Dur. Şöyle dönelim. Şöyle dönelim. Şöyle dönelim de. Şöyle dönelim. Şöyle dönelim de. Şöyle dönelim.
Dön artık baba.
Giden dönmüyor ki, ben dönmüyorum. Evet, şöyle döndük. Kemerimi takalım mı?
Bak
Sen ne kadar benden mezikliyorsun ya. Rahmetli babaannem sağ olsun seni sıçratacak ama.
niye ne diyecek babaanne?
Ha?
Ne diyecek babaanne?
İlla yürü der, yürü lan. Ne diyen baba niye mezikliyorsun derdi. Derdi yani.
Babaanne beni seviyordu ya.
Babaanne sen sevsen, sağ sen sevsen sağ sen sahip çıkardı.
Son zamanda ama. Evet.
Hain karı sevmiyor, kimse sevmedi o. Ee, ev, evladı, ezilen evladını sevmedi ki seni sevsin.
Hmm.
Hain de. Hainlik yapa yapa gitti. Neyse Allah kıyamazsın, boş ver.
Kadın arkasında öyle konuşuyor.
Tabii canım bir şey demiyoruz daha, vazgeçtik. Gezdik ya lan ana. Bir şey alacaktım ben daha, ne alacaktım unuttum ben.
Ne alacaktın acaba ya?
Vallahi unuttum.
Benim de aklıma.
Kur'an çarpsın unuttum bak. Vallahi billahi unuttum.
Ekmek alacaksın dedin. Tamam onu biliyorum.
Ekmeğin yanında bir şey daha vardı ama neyse yer bir şey çıkar meydana.
Su değil, süt değil.
Su, süt değil ya onlar bak. Suyu aldım zaten ya. Suyu aldım iyi oldu herhalde. Bir de onu değiştirdim rahatladım. Değil mi?
Evet. Çok da mühim bir şey değildi ama alacak bir şey.
Benim şey mi?
Ha, aa, tost ekmeği alacaktın ya.
Ya.
Tost ekmeği alacak, yağ alacaktın dedin ya.
Yer alayım boş ver. Ha, yer alayım.
Ben şimdi aklıma geldi.
Yer alayım.
Fark etmez ya.
Yer alayım.
Acelesi yok. Bizim yemek kartları sene dönümü olduğu için sorun varmış.
He.
İki güne falan yatacakmış.
Tamam olsun.
Ölme işemi
Tamam. İki güne mi diyor?
öyle dediler bakalım.
Tamam olsun oğlum ya. Ben eksimiz yok ki şu anda. Var mı eksik?
Yok.
Ben gerekeni yapıyorum sana. Takviye ediyorum bak. Mesela su bidonu mecbur aldım. Su bidonu iyice bozulmuştu.
Evet.
Kötü mü ettim? Yani evi kollamak da lazım gerekiyor biliyor musunuz? Takip edeceksin geriye. Geri takip etmesen orada o bidonunu da simsiyah orada su içersen malak gibi ondan sonra ne olur? Neyse artık yaptık yapacağımızı. Yürü hadi. on dokuz Çorum plaka.
Evet. Geldik mi lan?
Evet. Teşekkür ederim.
Ee, geç kalmayasın, tamam mı?
Tamam, görüşürüz.
Çay var, çay içmeye gelirsin.
İnşallah.
Hadi bakalım.
Bay bay.
Nerede? Evet arkadaşlar. Yayına başladık. Ama ne açılış yaptık, ne bir şey yaptık. Samsun'dan hayırlı akşamlar diyelim arkadaşlar. Bugün gündüz yayın yapamadık. Gündüz birçok işimiz vardı. Nereye gittik, ne yaptık biz de bilemiyoruz. Günün kaç arkadaşlar? Bugün altısı mı? altı Aralık iki bin yirmi beş günlerden salı. Evet, bugün işlerimiz allak bullak oldu. Şimdi araba da oradan geliyor. Solacağız, sollayamıyoruz. Bekliyoruz. Arkadaşlar bak, bak ya, bak ya, bak ya. Arkadaşlar şimdi eve gidiyoruz. Marketten alacağımızı aldık. Yine de alalım gidelim mi diyoruz. Alırız ya, alalım ya. Şuradan giderken alalım. Tost ekmeğiyle. Neydi o? Oh ya, margarin, evet. Alalım gidelim. Yarına bırakmayalım bugün işini. Arkadaşlar bugün evde dediğim gibi evden e, bugün gündüz yani yapamadık. Evet, bizi gerek yurt dışından gerek yurt dışından izleyen tüm dostlarımıza Samsun hayırlı akşamlar diliyoruz. Evet, bir akşam videosuyla sizlerleyiz. Gördüğünüz gibi çocuğu spora bıraktık. Bugün hep dışarıdaydım arkadaşlar. Hiç vaktim olmadı kamerayı açmaya. Vaktim olmadı. Bunu da söyleyeyim size. Arkadaşlar gidiyoruz ağır ağır. Vaktimiz olmadı arkadaşlar kamera açmaya bir türlü. Ancak şimdi fırsat buldum. Açtım. Evet, eve doğru gideceğiz. Ama çocuk uyardı beni. Baba dedi. Tost ekmeğiyle dedi. Neydi o? Margarin dedi. Ekmeğin üstüne sürdüğümüz margarin var ya işte ondan. Bunu alacağız arkadaşlar. Ondan sonra böyle gidiyoruz arkadaşlar. Şu Toyota'yı görünce aklıma İstanbul geliyor. Şu arabalar, şu arabalar çok değerli bir arabaydı. Ama ne yazık ki, ne yazık ki Çabuk düştü ayağa. Yani zenginlerin kullandığı arabaydı. Yani iş adamlarının kullandığı bir arabaydı arkadaşlar. Ama ne yazık ki çabuk ayağa düştü. Piyasada talep gördü, satıldı. Evet. Arkadaşlar bugün ne yaptık desek biz de bilemiyoruz. Bugün akşama kadar dışarıdaydık, işlerimiz falan vardı. Koşturmaca, oraya git, buraya git. Ancak fırsat bulabildim. O da eve geldim. Çocuklar dedi ki baba dedi ben spora gideceğim dedim. Oğlum ben dur dedim, ben sana atayım dedim. Hem de dedim evde ekmek yok, ekmek alayım dedim. Ekmeği aldım. Ondan sonra eksikler aldım. Şöyle geldik buraya. Arkadaşlar şöyle duralım. Arkadaşlar bir ara verelim, sonra devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, unuttuğum şeyleri aldım. Tost ekmeğiyle ekmeğin üstüne sürmeyen margarinimi aldım. Margarini unutmuştum. Onları burada aldım. Çocuğu spora bırakmıştık. Şimdi yavaş yavaş eve gidelim. Bugünkü yayınımız da böyle olsun arkadaşlar. Ağır ağır gidelim. Evet. Yolumuza devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, günümüz böyle bu şekilde geçiyor. Birazdan kışlayıp döneceğiz, eve gideceğiz. Arkadaşlar hayat devam ediyor kaldığı yerden. Bildiğiniz gibi böyle çıkıyoruz ağır ağır. Şöyle. Arkadaşlar görüyorsunuz trafikte akıcı. Şöyle gidelim ağır ağır. Arkadaşlar eve doğru gidiyoruz. Şöyle. Arkamızdan arabalar da geliyor deli deli. Dolmuş geliyor, yolcu indirecek. Kaptırmış geliyor. Ağır geldi ne olur. Arkadaşlar bugünkü yayınımızda ancak böyle bir akşam yayını yaptık.
Yani o kadar o kadar sıkıldık, ettik, üzüldük. Kameramızı açmaya fırsatımız olmadı, imkanımız olmadı. Onun için de kusuruma bakmayın. Sizler de bugünkü yerimizde böyle olsun dedik. Bizi de böyle kabul edin. Tekrar Samsun'a hayırlı akşamlar diliyoruz arkadaşlar. Hava biraz ısırıyor, ısırıyor. Akşamleyin soğuk oluyor arkadaşlar. Ama şunu da diyebilirim. Birkaç günden beri de kombiyi açmıyoruz. Bu arada şükrediyoruz. Şimdi kombiyi sekiz on gün yaktık. Bakalım ne fatura gelecek bize. Onu da bekliyoruz. Arkadaşlar şimdi şöyle ha, buradan çıkalım ağır eve gidiyoruz. Birazdan evde olacağız. İzleyin, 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 izleyin. Arkadaşlar bizimkisi yani elimizden geldiğince düz ayak gidiyoruz yani. Bizim kanalımız ne ki yani? Gençler ne güzel yayın yapıyorlar. Güzel çıtır pıtır videolar atıyorlar. Bizim öyle lüksümüz yok. Bizi de böyle idare edin arkadaşlar. Bizim imkanımız kısıtlı. Hadi yürü. Aha. Aha. Arkadaşlar görüyorsunuz. Biz nereden giriyoruz, o nereden giriyor. O da nereden girdi? İşte bunun hepsi şu kamera burada olursa hepsi ceza yiyecekler. Yani oraya kamera koyduklarında herkese evine ceza gidecek. Onun farkındalar mı onu bilmiyorum ama ben oradan girmiyorum arkadaşlar. Başımız belaya girmesin. Evet arkadaşlar akşam oldu, eve gidiyoruz. Akşam vakti. Ne diyelim? Bugün de böyle bizi idare edin. Yarın inşallah iyi bir yayın yaparız. Akşam yayınıyla bugün sizlerle olduk. Umarım keyifle izlersiniz. Daha ne diyelim arkadaşlar? Bir şey diyecek halimiz yok. Eve doğru gidiyoruz. Evet, bizim bunlar şimdi karanlık çöktü. Kör noktalar var burada çok. Ha, orada çukur var. Çukura girersen arabanın götünü başını daha tutsun. Bunu da söyledi. Öyle yapmadılar. Yapmazlar da. Neyse arkadaşlar şöyle gidelim ağır ağır. Evet arkadaşlar gidiyoruz eve doğru. Arkadaşlar adam öyle bir yere durmuş ki ya. Ya tam bir öküzlük yani ya. Öküzlük. Vallahi billahi ya. Tam bir öküzlük ya. Arkadaşlar şimdi eve geldik.
Öyle olmaz. Öyle düşürürsün. Elini al bak, ortamıza al. Ortamıza alsana. Lan mont aldırırım, boş ver daha iyi. Ha, bana bir mont alır, boş ver.
Kolay gelsin. Ne oldu, geçmiyorsun?
Eyvallah abi.
Evet, eve geldik. Şimdi kısacası veda edelim. Hayırlı akşamlar dilerim. Bir başka yerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a ısmarladık. Bay bay.